Selamlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman dedi. O özel video. Blox Fruit Part 2. 2. Blox Fruit Part 2. Yanımda pul yok. Bir önceki videoda nedenini açıklamıştım zaten. Evet. Bu videoya 10 like gelirse, bu video 10 like ve 15 görüntülenme gelirse Blox Fruit Part 3 en kısa zamanda yayında. Evet. En son videoda 110 level falandım. Şimdi 217 level'ım. 217 level'ım. Neden burada başladım bilmiyorum. Benim bu adada değilim ki ben. Ben niye buradayım başladım? Hop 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 hop. Tat tat tat. Tarat tarat. Uy. Hop. Allah'ım, bu da bir tane adam. Bu arada reisim. Hop. Nasıl reisim? Hop. Fish reisim var. Hop. Boat dealer diyelim. Ve sloop. Bizim şu anda adını bilmedim ama ay şeklinde adaya gitmemiz gerekiyor. Ay adası. Aha, orada. İnşallah odur. Evet o. O. Evet. Orada YouTube'da yeni şeyler öğrendikçe daha iyi videolar geliyor. Mesela şey yapmayı bilmiyordum. Edit yapmayı bilmiyordum. Edit yapabiliyorum artık. Intro koymayı bilmiyordum. Intro koydum. Ondan sonra bu videoda kapak fotoğrafı koymayı bilmiyordum. Bu videoda kapak fotoğrafı olacak. Yani yeni yeni şeyler öğreniyorum. Sizlere daha iyi içerikler gösterebiliyorum ve bundan çok mutluyum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet dostum, like atıp abone olsunlar ya. Like atın dostum. Like atın ve abone olun. Atın ada neredeydi lan? Burada Huri arkadaşımıza da selam göndermeyi unutmayın. Selamlar, ben Huri. Evet. Bu Huri ve siz de takipçilerim, ne diyelim takipçilerimize? Hurdişler. Hurdiş. Hurdiş. Evet. Huridiş. Huridişler. Evet. Hurdiş. Evet. Bu arada yeni şarkımızdan birkaç tane örnek vereyim. Yani şarkı çıkaracağım. Şarkı çıkaracağım. Şarkı çıkaracağım. Ve ondan bazı şeyler göstereyim. Yani nedir onun ona? Ne denir ona? Klip yani bazı sözler söyleyeyim mesela. İlk 5-6 kelime. Ilık gıcık abla, deli fakir baba, her yerde zengin kuş olan anne. Şarkı yakında kanalda bu arada. Görevden bir dakika, Vice Admiral doğmuş mu? Vice Admiral adam orada mı? Hop, değil, kesmişler, tamam. Chef Petty Officer. Hop confirm, hop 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 hop. Bu arada Tosun abi açtım. Tosun abi değil. Tosun abi. Tosun abi geliyor. Tosun abiyle hepsini kendime çekiyorum. Ve bir sürü kombom oluyor. Tosun abiyle onları kendime çekiyorum. Ondan sonra hop bir araya getiriyorum onlara ve biraz saldırtıyorum kendime. Ondan sonra Quake Wave yapıyorum. Bir güç topu atıyorum. Ondan sonra Quake Punch yapıyorum. Quake Fruit çok iyi bir fruit bu arada. Dragon Fruit ile eşit değil ama yani güçlü bir fruit. Ya hak. Aa, öldüm. Canları yenilenmeden gitmem gerekiyor. Ya.
Aa, koş koş koş. Dojla dojla. Yenilenmemiş canları. Ve Quake Erupt'umuzla, pardon, Quake Wave'imizle. Hop, 3 tane daha keseceğiz. Bunu keselim. Quake Wave. Quake Wave bu arada en sevdiğim skill'lerden biri. Erupt de. Hepsi çok güzel. Punch you. Şimdi punch uzaklaştırma. Quake Wave az hasar ver, nedir onun adı? Uzaklaştırıp hasar verme. Quake Wave'de saldırı anındayken koruma. Tosun abi. Ah, en güçlü şey o. Tosun abi. Tosun abi. Tosun abi. Tosun abi. Quick punch, quick wave. Tsunami değil. Tosun abi. Gıdım canları kaldı. Gıdım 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 gıdım. Gıdım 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 gıdı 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 gıdım. Gıdım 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 gıdım. Bu video biraz kısa sürebilir çünkü depolama alanım kalmadı. Yani telefonumun depolama alanı dolduğu için biraz kısa videolar çekmek zorundayım. Depolama alanımı boşalttıktan sonra yani daha uzun videolar gelir. Yani bu görevi bitirdikten sonra bir tane de Vice Admiral keseyim. Keseceğim ve ondan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü depolama alanım gerçekten az. Gerçekten uzun sürüyor. Bir tane Vice Admiral keseyim. Ondan sonra da videoyu bitireyim yani. Ne yapayım? Vice Admiral.
Dolmuştur yani. Dolmuş evet. Hop. Ya Tosun abi basıyoruz. Ondan sonra Quick Punch yapıyoruz. Ceketini bana ver lütfen. Ceketini bana. Ceketini bana ver. Ceketini bana ver. Ceketini bana ver. Ceketini bana. Ceketini bana. Ceketini bana. O ceket benim olacak. O ceket benim. O ceketi ben hak ediyorum. Ben. Anladın mı? Ben. O ceketi ben hak ediyorum. Sen değil. Abi, abi çekmeyin şunu dışarıya. Çekmeyin şunu dışarı. İçeride rahat rahat kesin. Niye dışarı çekiyorsunuz ki? Anlamıyorum. Hop, az canım kaldı. Ölmeden kesebilirim inşallah bunu. Ah, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Oh. Hmm. Hmm. Kadar çıktı mı? Düşmedi. Ve bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. O video 10 like gelirse Blox Fruits Part 3 geliyor. Wing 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 wing.